Söke'nin yarı final heyecanı yaşayan kısa filmi Beyaz Bandanalı Çocukların Galası gerçekleştirildi. Yapımcılığını Selami Taner, yönetmenliğini Selami Taner ve Barış Demirkaya'nın yaptığı Beyaz Bandanalı Çocuklar filminin gala gösterimi yapıldı. Recep Yazıcıoğlu Kültür Salonu'nda gerçekleşen galaya İlçe Kaymakamı Ümit Hüseyin Güney, Söke Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa İber Yarıkan, AK Parti Söke İlçe Başkanı Sibel Menderes başta olmak üzere çok sayıda davetli katıldı. Lüsemili bir çocuğun gözünden, hayata bakışın aktarıldığı beyaz bandanalı çocuklar yakın zamanda İsveç'te yarı finalist olmayı başarmıştı. Söke Kaymakamlığı ve Söke Belediyesi başta olmak üzere birçok kurum ve kuruluşun desteğiyle yapılan film tamamen Söke'de çekilirken oyuncular ve teknik ekip de Sökeli sanatçılardan oluşuyor. Filmin Gala gösteriminde teknik ekip ve oyunculara, filmde katkısı olan kurum ve kuruluşlara teşekkür belgeleri takdim edildi. Değerli protokol, basın ve tüm misafirlerimiz, Yavuzlar My olarak düzenlemiş olduğumuz beyaz bandanalı çocuklar, uluslararası festival filmi Galamıza hoş geldiniz. Evet, Hep birlikte olduğunuz için çok mutluyum. Dösemeli Çocuklar Haftası'nda, 2 ve 8 dösemeli haftasında, böyle bir e, dalayı denk getirdiğimiz için de şanssız diye düşünüyorum. E, burada Barış'la beraber e, şunu hedefledik. Amacımız şuydu. E, lösemi hastası olan çocukların iyileşebileceği, e, Türk doktorlarının hekimlerini e, iyileştirebileceği bu hastalara mut olmak istedik. E, umarım elimizden geleni yaptık. E, takdir sizi e, beyaz Bandalı Çocuklar, ile e, ilgili çektiğimiz bir film, e, LÖSEM'le bir çocuğun tenceresinden bakmaya çalıştığımız bir film. E, ben Selam Adı'yla beraber da her ipi yakaladığımızı düşünüyorum. Gerek kullandığımız metaforlar, gerek filmin içine gizlediğimiz e, önemli değerlerimizi de ön plana çıkararak e, bunu başardığımızı düşünüyorum. E, dört Film Festivali'nden de gösterim seçkisi aldık. İsveç'te yarı final görmesi bizi ayrıca onurlandırdı. Sökemizi temsil ettik çünkü filmimizle. Önemli başarılar yakalayan, ülkemizi ve sökemizi temsil eden ve bizleri gururlandıran filmde Hasan Akbay, Ercan Akbay, Sevgi Sonsual, Gökçenaz As Selami Taner, Alperen Çiçek, Mustafa Evecan, Hamdi Akgül, Uğur Gürses, Ramazan Çal, Gönül Sıla Besli, Naz Nazım Yılmaz, Emine Yılmaz Atasever, Eylül Su Gökhan, Piruzan İlhat, Kübra Altunlu, Keramettin Temiz, Erkan Ceylan rol aldılar. Merhaba ben Hasan Kuan Çakbay. Ee, Vekupan İlkokuluna giden 4. sınıf ve 1 bir... Ee, sınıf öğrencisiyim. Bugün e, Beyaz Bandalı Çocuklar filmini Aynen. izledik ve e, benim çeken Selami Taner ve Barış Demirkaya çok teşekkürler. Saygılarımla görüşürüz. <laughs> <laughs> Söke Kaymakamı Ümit Hüseyin Güney ve Söke Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa İber da yapımcı yönetmen Selami Taner'e plaket takdim ederek kutladı. eee bilinen yüzlerinden, gülen yüzlerinden sağ olsun. Uzun yıllarda sanatın içerisinde Söke bizi tanıtıyor, <laughs> bizleri tanıtıyor. Bu anlamda kendisinin 20. sanat yılı ve kendisine Levent başkanımız isteğiyle eee Levent başkan adına böyle bir plaket hazırladık. Kabul edersek çok sağ teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Söke ediyoruz. Belediyesi'ne başkanımıza, sizlere çok teşekkür sağ ederim. ederim. Sağ Her sağ zaman de. benim destekçim oldular. Sağ Olmaya da devam ediyorlar. Sağ, sağ olsunlar. Da.